Herkese merhaba. Yine güzel bir lezzetle karşınızdayım. Bu hafta çok talep geldi bana. Ya dediler hep çok keyifli yemekler yapıyorsunuz ancak hani evde yapılabilir, daha pratik, biz beylerin de yapabileceği daha basit şeyler yapsanız, işte cağ kebap yapıyorsunuz, bunu herkes evde yapamaz, yapamıyor gibi. Haklısınız, doğru. Biz geleneksel şeyleri de çekiyoruz. Çok basit tarifleri de vereceğim bundan sonra, daha kısa tutacağım. Onunla ilgili bugün size meyhane usulü kuzu ciğeri yapacağım tavada. Biraz daha farklı bir model. Yani Edirne tava ciğeri gibi kızgın yağda değil, Arnavut ciğeri gibi de değil, sote gibi de değil. Yağda güzel, hemen çok pratik olarak anlatacağım zaten. Kavrulmuş olarak servis ediliyor baharatlarla. Çok da keyifli ve çok yumuşak oluyor. Özelliği de kuzu ciğeri olması gerekiyor ve çok ince, o Edirne ciğerindeki gibi çok ince kıyım olması gerekiyor. Bunu tamamen kasabınızdan isteyebilirsiniz ya da ciğercinizden. Ona göre onu tarif edeceğim. Yanına da çok pratik bir fırında patates yapacağım. Onu da tarif edeceğim. Bir de sumaklı soğan yapacağım, yani piyaz gibi. Dilerseniz hemen yapıma başlayayım. Hepsini bir sıraya koyacağım. Bunlar pişerken o ara piyazımı da yapacağım. Hadi başlayalım. Evet dostlar, dilerseniz hemen yapıma geçelim. 3 tane patatesim var. Bu sayı tamamen dediğim gibi size kalmış. Bunları böyle çok kalın olmasın. Çünkü hiçbir hani fırında pişeceği için alt üst çok kalın olduğu zaman o güzel çıtırlığı da yakalayamazsınız. Zaten soslu ve çıtır bir patates yapacağız. Böyle ince ince keselim. Daha sonra bunları tekrar bu derince kabımda zeytinyağı, belli baharatlar. O baharatların da bir ölçüsü yok. Tamamen kendi zevkinize ve keyfinize kalmış. Ne koymak isterseniz koyabilirsiniz. Onlarla harmanlayacağım. Fırın kağıdımın üzerine dizeceğim patateslerimi tek tek. Ondan sonra fırınımı çalıştırdım. Alt üst turbolu 240-250 dereceler ayarladım. Kısa pişireceğiz. Hızlı pişmesi gerekiyor. Tekrar fırınıma vereceğim. Dilerseniz ben patateslerimi keseyim. Soslarken tekrar bilgi vereceğim. Evet sevgili dostlar, patateslerimi dediğim gibi ince ince doğradım. Şimdi derin kabıma aldım. Şöyle verelim hepsini. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Hep bahsettim, ben ayçiçek yağını eve sokmuyorum. Bunda ayçiçek yağı kullanabilirim mi? Evet, kullanabilirsiniz. Problem yok. Göz kararı tuzumu vereceğim. Benim için yeterli. Biz çok tuzla tüketmiyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar, hatta tam alamadım. Toz kırmızı biber atıyorum.
Gene şöyle 2 tatlı kaşığı kadar top kekiğim var benim, dağ kekiği. Acı biber az koyacağım. Benim biberim acayip acı çünkü. Arnavut balı. Yarım tatlı kaşığı gibi. Taze çekilmiş karabiberim var. Ondan da bir tatlı kaşığı koyuyorum. Gene yarım tatlı kaşığı kadar kimyon attım. Bir de biz çok seviyoruz. Bu sucuk baharatı var. Aktarlarda satılıyor. Bundan çok hafif atıyorum ben. Çok güzel bir aroma katıyor patates. Fırında patates hep yaparım ben. Bunu kullanmayabilirsiniz ama alıp da dökerseniz de lezzetin farkına varacaksınız. Gerçekten çok keyifli oluyor. Bundan sonra bunu el yordamıyla hepsi özleşecek şekilde harmanlıyoruz. Çok dediğim gibi bir esprisi yok. Eşit gelecek şekilde. Ondan sonra tepsime dizip daha önceden çalıştırdığım fırınıma vereceğim. Onlar orada pişe durarken biz de o ara hemen ciğerlere geçeriz. Ya da önden piyazı yaparız. Ciğer de çabuk pişiyor çünkü. Evet dostlar, ben bunları dizerken tekrar görüşelim. Ben karıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimi dediğim gibi çok güzel harmanladım. Şimdi bunları bu şekilde tek tek olması önemli. Tabi yer kalmazsa üstlerine de koyacağız. Çok yapacak bir şey yok. Şöyle bu şekilde çok bir esprisi yok ama çok pratik arkadaşlar. Yani bir patates soyun, hemen zeytinyağı, baharatlar harmanlayın. Ondan sonra açın fırınınızı, dizin tepsiye. Ya muhteşem oluyor. Bir de daha sağlıklı. Yani kızarmış yağ biliyorsunuz. Yağda pişen bir şey yememek gerekiyor aslında sağlık açısından. Ondan dolayı çok pratik. Daha az baharatlı ufaklıklara bile yapılır yani çocuklarınıza. Her zaman efsane bir lezzet oluyor. Hatta bu kalan sosu da ben bunun üzerine bocalayacağım. Şöyle küçük parçaları kenara alırız. Yan dursun. Şöyle zaten ince bunlar. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Biraz şu sosu da gezdirelim, ziyan olmasın. Ama çok da sulansın istemiyorum ben. Bu ayarı iyi. Şimdi bunu direkt fırına veriyoruz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, kalan sosunu da içine döktüm. Hadi fırına verelim şimdi. Fırınınızın orta bölümünü tam turboya gelecek şekilde kapatın. Bu zaten maksimum 15-20 dakikaya tamamdır. Evet, şimdi çok hızlı sumaklı soğanımı, yani piyazımı da yapmaya başlayacağım. Ben piyazı şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Soğanı ortadan ikiye bölüyorum. Geniş halka tarafına hiç acele etmeden, dediğim gibi biz bu işin çok profesyonelleri değiliz ama şöyle yani Bildiğim bir zar gibi oluyor. Şeye de yapışıyor yani bayağı ince. Ondan sonra bunu böyle delikli kevgirim var. Bunu da tuzla güzel yoğuruyorum. O beyaz ve acı suyunu attırıyorum soğana ki mideye falan da dokunmuyor. Yani burada çok hızlı yapamıyorum diye dertlenmeyin. Dediğim gibi o ayrı bir sanat. Önemli olan bunu ince yapabilmek. Bakın şu şekilde zar gibi olacak ve tane tane dökülecek. Ondan sonra zaten çok kolay. Bunların suyunu aktıktan sonra yapacağımız kaba alacağız. İnce ince maydanozları da kıyacağım. İşte tuzumuzu, sumağımızı, sumak ekşisi de var bende. Ondan da koyabiliriz. Nar ekşisi koyuyorum biraz. Biraz hafif baharat diyorum. Soğanım da hazır oluyor. O da olmazsa olmazı bence ciğerin. Dilerseniz ben bunları hızlı hızlı keseyim. Tekrar detaylı anlatırım. Evet arkadaşlar, piyazda da sona geldik. Soğanlarımı güzel yıkadım. Koyalım. Aa, tutamadık. Nazar. Evet. Maydanozumu da ince ince kıymıştım. Onları da veriyorum. Ziyan olmasın. Şimdi arkadaşlar sırasıyla çok hafif tuz koyuyorum. Bu yıkandığı için o kadar tuz koyduk ama onun bir özelliği kalmıyor, merak etmeyin. Sumak bol koyuyoruz. Karışınca o arasında kayboluyor. Ben çok hafif isot da kullanıyorum. Biraz isot vereceğim. Çok az da pul biber. Acı seviyoruz. Isot da ayrı bir rahya katıyor. Benim Antakya'dan gelen çok keyifli bir nar ekşim var. Ondan da biraz dökeceğim. Yani limon da konabilir. Ben nar ekşisinin ekşiliğini daha çok seviyorum. O daha çok hoşuma gidiyor. Ondan dolayı ben nar ekşisi kullanıyorum. Ve karıştırıyoruz.
Çok az da arkadaşlar final için taş sıkımı zeytinyağım var. Zeytinyağı da çok güzel bir aroma katıyor. Evet. Evet dostlar. Bunun üzerini süslemek size kalmış. Eğer süslemek isterseniz böyle ince dilim domateslerle güzel bir şekil verebilirsiniz. Biz de finale doğru yaparız. Evet, piyazım da hazır. Şimdi ciğerlere başlayabiliriz. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, genişçe bir tavanız olsun. Bunun ne olduğu önemli değil. Döküm tavada da yapabilirsiniz. Ben pratik geliyor bana çevirmek falan bunda. Şimdi dediğim gibi ben sıvı yağ kullanmıyorum. Gene zeytinyağı koyacağım. Siz sıvı yağ koyabilirsiniz bu arada. Sıvı yağ koymasının amacı da şimdi tereyağlı yapıyoruz normalde. Tereyağının yanma derecesi biraz daha düşük olduğu için genelde bir yemek kaşığı da bu arada tereyağı koydum. Yine dursun, belki ilave yapabiliriz. Önce bunu güzelce eriteceğiz. Tavamız güzel kızacak. Ondan sonra ciğerlerimi ekleyeceğim. Güzelce kızmasını bekliyorum. Ciğerleri koyarken isterseniz tekrar. Evet sevgili dostlar, yağım çok güzel kızdı. Hiçbir özeni yok. Ciğerlerimizi veriyoruz abi. Böyle çevire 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 her yüzeyini güzelce pişiriyoruz. Böyle bir spatuladan yardım alabilirsiniz. İkiye de bölebilirsiniz. Çevirmesi falan daha kolay olabilir. Ama ben problem değil benim için. Bu arada bahsetmedik. 1 kilo ciğer aldım ben. İşte zarını vesairesini ayıklıyorlar. Tahmin ediyorum yine bir 870-880 gram falan ciğer var. Yani 1 kilo, 1 kiloya göre tarif ediyoruz. Bilginiz olsun. Kuzu ciğeri kullanıyorum. Çok yumuşak oluyor. Dana ciğerinden daha önce denemedim. Bu tarz denemedim. Bunu genelde restoranlarda ya da meyhanelerde güveç kapta servis ederler. Çok da yemesi çok keyiflidir. Efsane bir lezzet olacak. Merak etmeyin. Bütün beyler yapabilirsiniz. Çok kolay. Patatesi yapmayabilirsiniz. Önemli değil. Ama ciğerin yanında çok güzel gidiyor. Yani sumaklı soğan zaten olmazsa olmaz yani ciğer varsa bence. Ama hiçbir şey yapamıyorsanız bir soğanı dörde bölün, yanında yiyin. Yani çok önemli değil. Teferruata girmenize gerek yok. Ama bunu benim hazırlamam 15-20 dakika sürmüyor bile.
Bir akşam yemeği sürprizi yapılabilir evdekilere. Bence mutfağa girin beyler. Dilerseniz ben bunu kavurayım. Tekrar detaylarını çekerken görüşelim. Evet arkadaşlar, takribi 5 dakikada güzel kavurduk. Şimdi bir şu ufak küreğimle tuz veriyorum. Çok tuz yemiyoruz biz. Dediğim gibi herhalde bu bir tatlı kaşığına eşdeğerdir. Şöyle bunun da dibi kalmış. Bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biberimi verdim. Olmazsa olmaz kimyondur ciğerde benim için. Yani bir tatlı kaşığı, hatta iki tatlı kaşığı gibi düşünün. Ben çok severim. Bunu az da koyabilirsiniz, sorun yok. Yine taze çekim karabiberimden de koyuyorum hafif. Olmazsa olmaz bizim acı biberimiz. Ve çok az da kekik kullanacağım. Evet dostlar. Ciğerlerimi böyle harmanlamaya başladım. Evet, bir iki dakika daha üstüne kapak kapatacağım. Ciğerlerim pişti zaten. Şimdi servise geçeceğiz. Evet dostlar, 20 dakika oldu. Vallahi patateslerim çok güzel oldu. Hemen size formunu da göstereyim. Vay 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 vay. İşte bu çıtır patates. Şimdi bunu şöyle alalım. Fırınımızı kapatalım. Bunları şimdi sunum tabağıma alacağım. Bakar mısınız? Çıtır çıtır. Harika. Yani bunu bir tık daha kıtır yapmak istiyorsanız bir 5 dakika daha almayın. Ya da çok çok daha ince kesebilirsiniz. Ama muhteşem olmuş zaten. Full baharatlılar var. Şöyle alalım. Evet. Sunum için ben bunları tek tek dizeyim. Dilerseniz ciğerleri koyarken tekrar çekelim. Evet dostlar, ciğer de efsane olarak pişti. Hadi bakalım sunuma geçelim şimdi. Muhteşem oldu ya vallahi. Yani o kadar pratik bir lezzet ya arkadaşlar. Bunu hemen şipşak hazırlayabilirsiniz. Çok da vaktinizi almaz. Ama lezzet olarak da gerçekten inanılmaz oluyor. Şöyle benim tabağım hepsini almayacak. Ama güzel sunumumuzu yapalım.
Evet, sunumumuz şimdilik hazır. Tadımda tekrar görüşelim. Ben bunları farklı bir kaba alayım. Tadımda görüşmek üzere. Evet dostlar, finale geldik. Vallahi gerçekten efsane oldu. Dediğim gibi 15-20 dakikada hazırlanacak pratik bir akşam yemeği. Herkesin de evinde yapabileceği tarzda. Çok da keyifli oldu. Dilerseniz hemen tadıma geçeyim. Tadımda da İstanbul'dan kuzenimiz geldi, misafirimiz var. Onu tadım için davet edeceğim şimdi. Şöyle ufak bir tabak hazırlayalım. Evet Korhan'ım, hoş geldin İstanbul'dan öncelikle.
Hoş bulduk. Merhabalar. Elinize sağlık öncelikle.
Sağ ol hayatım. Şimdi sen bir gurmenin oğlu olarak Koray abimi tanımıştınız zaten lahmacun videosunda.
<laughs> Eyvallah.
Korhan kendisi oğlu oluyor. Aile olarak hepimiz gurme sayılırız bu işlerde. Bak bakalım hayatım, önce ciğere. Biz Nevizade'de falan çok severiz. Korhan'la da hep İstanbul'da buluştuğumuzda vallahi ciğer partileri veririz kendimize. Bakalım aynı lezzeti bulabildik mi?
Bakalım bakalım ama bence görüntü olarak sınıfı geçmiş gibi görünüyor. Tadı olarak bakalım geçmiş mi?
Evet. Vallahi ben de dayanamayacağım. Ben de bakıyorum.
Oldukça güzel. Oldukça güzel. Ağza dağılıyor diyebilirim ki.
Yumuşacık.
Kıvamı da acısı da son, son derece keyifli.
Bir tane.
Hatta patatesin de biraz tadına bakabilirim diye düşünüyorum.
Evet. Patatesden de bir yiyelim.
Sanırım neşeli olacak.
Harika olmuş ha.
Harika. Gerçekten dört dörtlük diyebilirim.
Evet. Bak soğan Evet arkadaşlar, bizi takip etmeye, kanala abone olmayı unutmayın.
Elinize sağlık.
Böyle pratik lezzetler de yapacağım.
Süper.
Çok, çok eleştiri geldi. Ya herkes evde cağ kebap yapabilir mi? Ne yapıyorsunuz falan diye. Böyle basit şeyler de arada atacağım. Merak etmeyin. Bizi takip etmeye devam edin. Herkese selamlar.